Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Okyanuslar kesinlikle dünyanın en gizemli yerlerinden biri. Bir gemi içinde olduğunuzu ve dünyanın en büyük okyanuslarının ortasında seyahat ettiğinizi hayal edin. Kesinlikle bu suyun sonsuz manzarasına hayran kalacaktınız. Öte yandan yağmurlu bir havada asla okyanusta bulunan bir geminin içinde olmak istemezsiniz. Suyun dalgaları o kadar güçlü ki devasa gemiler adeta bir beşik gibi sallanıyor. Okyanusların bu kadar korkunç ve muazzam olması hepimizin tüylerini diken diken ediyor. Peki ya okyanusun en dibinde ne olduğunu hiç merak etmiş miydiniz? İnsanoğlu Mars'a ve Ay'a bile ulaştı. Ancak okyanusların sadece %5'ini keşfedebildik. Evet, okyanusların %95'ini keşfedemedik ve okyanusları fethetmek asla kolay olmayacaktır. Dünyanın en derin çukurlarından biri Mariana Çukuru'dur. Burası şimdilik bilinen en derin yer. Bir başka popüler olan yer ise Bermuda Şeytan Üçgeni'dir. Buradaki sular ve manyetik alan o kadar güçlü ki uçak ve gemiler pek çok kez burada kayboldu. Üstten bakınca bile bize korkutucu gelen okyanusun en dibinde ne tür yaratıkları yaşadığını merak ediyorsanız kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bazıları ilk kez göreceksiniz. Haydi başlayalım. Fener balığı. Bilim dünyasında Lophius piscatorius olarak bilinir. Yassı bir vücuda sahiptir. Okyanusun derinliklerinde yaşayan bu balık ağzının ön kısmında dikenler bulundurur. Bu dikenler üzerinde bulunan bakterilerin emzirmesi sonucunda da ortaya bir ışık açığa çıkartır. Fener balığı denmesinin nedeni de budur. Yaydıkları bu ışık diğer canlıların ilgisini çeker ve ışığa doğru yaklaşırlar. Fener balığı ise avını bu yöntemle avlamış olur. Çok ilginç bir üreme yapısına sahiptirler. Dişi fener balıklarının yaydığı ışığa gelen erkek fener balıkları dişinin sırtına yapışıp kan dolaşımıyla doğrudan iletişim kurmaya başlar. Bu yöntem ile bir süre yaşayan erkek beslenemediği için tüm iç organlarını yitirir. Ancak spermlerini de bu yöntem ile aktarmış olur. Sonucunda ise erkek eriyerek ölür ve dişi yumurtlama evresine geçer. Blobfish. Blobfish görünümü gereği çok tuhaf bir balık türüdür. Bu nedendir ki çirkin balık olarak adlandırılır. Yarım metreye büyüyebilen bu balık türü 4 kilogram ile 6 kilogram arasında ortalama ağırlığa sahiptirler. Burnu andıran yüz şekli nedeniyle insan suratına da benzetilmektedir. Ejderha balığı. Ejderha balığı 1500 ila 2100 metre gibi şaşırtıcı bir derinlikte yaşar. Bu balık siyah rengi ve kendi ürettiği ışıkla oldukça ürkütücü görünüyor. Diğer derin su sakinlerinin aksine ejderha balığı kızılötesi aralığında ışık üretirken diğer balıklar ise mavi ve yeşil tayfına bağlı kalırlar. Vampir kalamar vücuduna oranla dünyadaki en büyük gözlere sahip yaratıktır ve derinlerde yaşamak için yaratılmıştır. Bu hayvanlar ayrıca avcılarının ve cazibeli avlarının dikkatini dağıtan fotofor ile kaplıdır.
Vampir kalamar. Vampir mürekkep balığı bilimsel adıyla Vampyroteuthis infernalis'tir. Anlamı ise cehennemden gelen vampirdir. Hem ahtapot hem de kalamar özelliklerine sahiptir. Fotoğrafta gördüğünüz üzere 8 kolları bulunmaktadır. 8 kol arasında da ağlar görmekteyiz. Bu ağlar canlıya perde görünümü katmaktadır. Bu perdeler kendi toplam uzunluğunun çok ötesine uzanabilir ve ağ içindeki ceplere kendini ileri geri çekebilir. Geniş bir ağ ile birleştirilen 8 kol 21 vantuzdan oluşur. Her bir kol sıra sıra etli cirri, omurga benzeri çıkıntılar ile kaplıdır. Kollarında etli dikene benzeyen yapılar da bulunur. Pillerin şeklindeki bu dokular avcılarını görsel olarak tehdit etmektedir. Vücut bileşimi deniz anasına benzer, yani jelatimsidir. Çok büyük gözleri vardır. Büyük ve küresel olan bu gözler ışığa bağlı olarak kırmızı veya mavi renklidir. Bu gözler dünyada en büyük göz vücut oranına sahip demek yanlış olmayacaktır. Goblin köpek balığı. Goblin köpek balığının diğer adı ise vampir köpek balığıdır ve bu ismi almasının sebebi ne olursa olsun asla ışığa çıkmamasıdır. Ayrıca goblin köpek balığı görünüşü itibariyle diğer köpek balıklarına hiç benzemiyor. Hatta onlardan daha korkunç ve çirkin göründüklerini söyleyebiliriz. Bazı insanlar bu köpek balığına yaşayan fosil diyorlar. Çünkü goblin nesli tükenmiş bir soyun kalan tek üyesidir. Biraz önce de söylediğimiz gibi goblin köpek balığı asla ışığa çıkmaz ve boyu 4 metreye ulaşır. Bu özelliği sayesinde bu köpek balığını doğal yaşam alanında ancak 270 ila 1300 metre kadar derine inmişseniz görebilirsiniz. Goblin köpek balığını diğer köpek balıklarından ayıran bir diğer özelliği ise çenesidir. İlk bakışta herhangi bir gariplik fark edilmese de yakınlarda av varsa köpek balığının çenesi uzar ve avını yakalar. Kurbanı köpek balığının ağzına ulaştığında çene eski yerine döner ve küçük ama son derece keskin dişler ağzın içindeki her şeyi öğütmeye başlar. Çok yavaş ve hantal oldukları için goblin köpek balıklarının böyle bir avantajları vardır. Çok korkunç, öyle değil mi? Bobbit solucanı. Bobbit solucanı aklımıza gelen normal solucanlar gibi değildir. Bilinenin aksine çok vahşidir. Yaşam yerleri ise sıcak su dipleridir. Korkunç görünümlü solucan vücudunun sadece bir bölümü açıkta kalacak şekilde kendini deniz tabanına gömer. 10 ila 40 metre arasındaki derinliklerde rahat eden bobbit solucanlarının avını algılamak için kullandığı 5 anteni vardır. Avları ise kendisinden 7 kat daha büyük olabilen diğer solucanlar ve balıklardır. Bobbit solucanın avını yakalamasını sağlayan yutağı karmaşık bir beslenme uzvudur ve dışa dönebilir. Ayrıca saldırısının şiddeti ve hızı nedeniyle avını kolayca ikiye bölebilen güçlü ve son derece keskin bir alt çenesi vardır. Avı çenesinde iyice kavrandığından emin olduktan sonra yaratık zehrini boşaltır ve ziyafet için yuvasına geri döner. Açıkçası bir dalgıç olsaydım asla bu hayvan ile karşılaşmak istemezdim.
Gulper yılan balığı. Okyanusların derinliklerinde yaşayan gulper yılan balıkları herhangi bir yılan balığına benzese de görünüm olarak onlardan ayrılan bazı özellikleri vardır. Pelikan yılan balığı ya da şemsiye ağızlı gulper balığı olarak da bilinen yılan balıklarının ağzı vücuduna gevşek bir şekilde tutturulmuş gibidir. Ki bu da ağzının son derece geniş ve büyük olmasını sağlar. Ayrıca bu tuhaf görünümlü yılan balığının çene uzunluğu beden uzunluğunun 1/4'üne denk gelir. Alt çenenin kese benzeri yapısı ise yılan balığının avlarını orada biriktirmesine imkan sağlar. Dahası yılan balığının midesi de o kadar çok genişleyebilir ki yaratık orada da çok miktarda yiyecek saklayabilir. Kocaman bir ağza sahip olmasına rağmen gulper yılan balığının dişleri ufaktır ve bu büyük hayvanları avlamaması gerektiği anlamına gelir. Çok tuhaf, öyle değil mi? Sonuçta kocaman bir ağzı olmasına rağmen gulper yılan balığı sadece deniz yosunu, balık, ahtapot ve arada sırada kalamar ile beslenir. Ayrıca gulper yılan balığının ağzı bir ağ gibi işlev görür. Fırfırlı köpek balığı bir köpek balığı türüdür. Bilim dünyasındaki adı Chlamydoselachus anguineus olarak ifade edilir. Bu canlı türünün soyu tükenmek üzeredir. Fosillerden elde edilen bilgilere göre kayıtlara geçmiştir. 120 ile 1280 metre aralığında yaşadıkları düşünülen bu canlılar yılan balıklarına benzerler. Diğer köpek balıkları ve derin su kemikli balıkları ile beslenirler. Hayalet köpek balığı. Doğal yaşam alanı oldukça nadir görülseler de hayalet köpek balıkları Kaliforniya ve Hawaii kıyılarında görülebilmektedirler. 500 ila 3000 metre derinlikte yaşayabilirler. Ürkütücü bilgi. Aslında korkunçtan ziyade zavallı bir görünüme sahip olan bu garip canlıların bedbaht görüntüleri sizi kandırmasın. Hayalet köpek balığı türleri diğer köpek balıklarının pek yapmadıkları bir şeyi yapıyorlar. Yengeçler, kurtçuklar, yumuşakçalarla besleniyorlar. Yani ne buluyorsalar yiyorlar da diyebiliriz.